Adalet Partiliydi, biri Halk Partiliydi. Evet. Adalet Partisi iktidarda olursa o kardeş idare ediyordu çıkarları. Öbürü iktidarda olursa öbürü. Medyaya yansır. Ya CIA işte böyle düşünüyor da işte FBI bilmem hep aynı Amerika. Hayır kardeşim. Bakın bizim o MİT krizlerinde, MİT krizi yaşandığında bu Amerika'da gerçekleşseydi CIA, FBI'dan birileri gelip CIA'nın konvoyuna müdahale etseydi ve o anda 500 tane kongre üyesi orada olaydı. Bütün Amerikan medyası da orada olaydı. CIA'li biri elini kaldırır. Onları kurşuna dizer ve milli güvenlik diye bağırdığı anda 500 kongre üyesi ağzını kapatır, arkasını döner gider. O 500 tane gazete ve televizyon da tek kare çekmez ve tek satır bahsetmez. Yok. Bu dışarıya karşı işte bu sefer de yeni bir oyun. Ya ben ne yapayım işte o yapıyor. Tek Amerika yok. Yok kardeşim. Milli politikaları söz konusu olduğunda var ya bakın. İngiltere'de ne parlamento, ne başbakan, ne siyasi parti hiçbir önemi yok. Tamamen kraliyetin memurudurlar hepsi.
Ya, bir seyircimizden bir atasözü gelmiş, ben tam yeri gelmişken onu söyleyeyim. Mustafa Bey, bir atasözü diyormuş ki bir gölette iki balık kavga ediyorsa bil ki oradan İngiliz geçmiştir.
Evet.
Şimdi burada hocam milletleri böyle keskin ifadelerle tanımlamayı ben sevmiyorum. Doğru da bulmuyorum. Yani Araplar şöyledir, İngilizler böyledir, Türkler şöyledir demek çok doğru gelmiyor.
O bizim mücadele yöntemimizi de aksatır.
Evet. Yani bu hem mücadeleyi,
Bunu sokaktaki adamı için söylemiyorum. İngiliz politikalarıdır hedefim benim.
evet. Şimdi İngiliz devlet haklı
Ha,
Tamam.
dememiz lazım.
yani
O
Devlet haklı.
Yani
tamam hocam.
devlet şeyiyle ilgili söylediğim şeyler.
evet,
Yoksa İngilizlere bir halkına düşmanlığım yoktur.
İngiliz devlet haklı dedim. Evet.
Ha.
İngiliz devlet haklı geleneğini çok iyi biliyor ve oryantalist çalışmaları çok iyi takip ediyor. Mesela Churchill'in hayatını gençlerimiz okusa aslında İngiltere'nin nasıl inşa edildiğini 20. yüzyılda iyi görecek. Yani bizzat sahadan gelmiş bir adam. Fakat Batı şunu da çok iyi yapıyor. Topluma, dünya milletlerine cazip gelecek adamlar da sunuyor. Bir yandan da George Orwell'ı sunuyor size.
Tabii canım.
Ne yapıyor? Kendisini de eleştiren, sistemini de eleştiren bir adam da size sunuyor. Ve sinemayla, tiyatroyla, medya üzerinden bir bütün algı oluşturuyor. Hakeza Amerika, ne kadar eleştirirsek eleştirelim, kendisini de eleştiren çok önemli adamlar çıkartıyor. Ve onların söylemleri üzerinden evet.
Hocam bir filmde kötü rolde adam da olacak.
Evet.
Bu gene devlet aklı içerisinde o adamlar hareket ediyorlar.
Evet.
Onlar o rolü oynuyorlar.
Yani
Yoksa zaten film yapamazsın yani, ama sonunda yönetmen ve senarist amaç ve hedefi neyse sonunda oraya kadar götürüyor onu.
işte buradaki devlet aklını sorgulayıp, inceleyip Türkiye'de de buna dönük çözümler ve formüller bulmak lazım. Mesele bu. Yani Türkiye'de anti-Amerikancılık çok yükseldi. Bundan Amerika zaten çok rahatsız. Her fırsatta söylüyor.
Bütün İslam dünyasında da yükselmeli bu.
Yükseldi, yükseliyor. Hakeza Avrupa karşıtlığı, Almanya'ya karşı Türkiye'de tepkiler çok arttı. Şimdi bu tepkili olmak ne kadar çözüm getirecek bize? Yani doğru formülü, doğru yöntemleri bulup kendi ülkemizi ve devletimizi öncelikle güvenlik, sonra eğitim, sonra sağlık ve benzeri reformlarla güncelleyemeyeceksek, update edemeyeceksek, karşıt olmak bizde ne kazandıracak? Zaten karşıtız. Yani ben Türkiye'de mesela 5-6 tane hocam,
Mehmet Hoca şimdi bak yanlış anlaşılır bu, bunu söylerken bakın şimdi. Kamuoyunuzda bu karşıtlık olacak. Bu öfke de olabilir, bu şuurlu bakış da olabilir, adına ne dersek derim. Ama devlet politikasında bunu yapmazsınız. El sıkışırsınız, beraber şey edersiniz.
şimdi ben zaten çözüm adına evet.
Yani buradan yanlış anlaşılmasın. Fakat burada Türk kamuoyunun şuur altı yok edilmiştir. Ya bakın hani bu sene ortaya atıldı Kutül Amare diye
Hı hı.
Evet.
bir şey vardı. Kutül Amare yani bizim için öyle çok büyük bir zaferdi falan da değildi. Bir Malazgirt değil, bir Mohaç değil, bir Mercidabık değil. Ama o yenilgi tattığımız yıllarda önemlidir. O arada çıkmış. İngilizler için yüz karası. Yüz karası. Dünyanın hiçbir ordusu bütün generalleri ve bütün subay kadrosuyla beraber teslim olmamıştır. Tarih bunu yazmaz. Bir tek onlar bunu yapmışlardır. Biz bunu 1950'ye kadar askeri birliklerimizde kutluyorduk. NATO'ya girdiğimizde, masaya oturduğumuzda gelen teklif ne biliyor musunuz? İngiltere dedi ki, bu Kutül Amare'yi kutlamayın askeri birliklerde, ders kitaplarınızda da bahsetmeyin. İngiliz aklı bu.
Evet.
En ufak bir detayı bile vazgeçmiyorlar. Ya adamlar 3. sınıf bir tane futbolcuları vardı. Neydi adı onun?
David Beckham olabilir mi?
Ha bakın bakın. Götürdüler bir <laughs> artistle evlendirdiler, orada ettiler, burada ettiler. Dünya onun üzerinde ne reklamlar yaptılar. Yani kendi şeylerini biliyorlar. Bile bile kendi kendilerini de eleştiriyorlar. Esas o İngiltere'yi eleştirenlerden korkun.
Evet.
Amerika'yı eleştirenlerden korkun.
Kendi muhalifeni kendisi yaratıyor zaten.
Görev yapıyorlar. Kendi yaratıyor onlar.
Evet.
İyi de biz şimdi ne yapsak çakıldık Mehmet Hocam ya. Biz döveriz onları ya. O kadar değil ya.
Hocam, hocam dövemeyiz.
Ya hocam şimdi bakın bu İngiliz aklı burada sökmez.
Bak bak.
Burada sökmez.
Hocam söker.
Yani kaç tane adamı bölgeyi tanıyor, kaç tane adamı şey.
Söker.
Şu an bölgede bu söylediklerinizi yapabilecek olan tek güç Rusya. Bakın bu adamların Arapça kanalları var. Kanallara beraber çıktığım adamlar lokal diyalektlerle yani aksanlarla Arapça konuşuyorlar ve çok iyi çalışıyorlar. Yani bu iş bir ilim meselesi.
Evet.
Benim aslında biraz da bütün bunu anlatmamın sebebi şu.
Evet.
Bu memlekette, ülkemizde kapanan mesela 180 tane üniversite var. Hocam bir tanesinde bile Orta Doğu araştırmaları yok. Lisans seviyesinde bir tane bile yok. Bak şimdi hani müsaade edelim.
Ya güzel hocam.
Doğru mu? Yüksek lisans seviyesinde de
Şimdi bir saniye. Neler yapmamız gerek?
Güzel hocam, güzel hocam. Bir Ermeni sorunu 45 yıldır dış politikamızın en önemli şeyi mi? Bir tane Ermeni uzmanı yetiştirmedi bu ülke.
altına imza atarım.
Ermenice bilen bir tane akademisyen yetiştirmedi ya.
Altına imza atarım. Bu doğru.
Sen daha ne Orta Doğu'dan bahsediyorsun? Ömer Kürkçüoğlu rahmetlik Suriye üzerine bir doktora yapmıştı. Arap isyanları diye tezin adını koydu diye üniversiteden atıldı ya.
Evet.
Ya bir sefer akademik akıl şey yok bizde, anlayış yok. Hala bugün yani hocam Türkiye'de çok şeyin değişmesi lazım. Bakın burada kendi kendimizi biraz da eleştirelim. Bir örnek vereceğim, daha konuşmayacağım.
Bu şimdi güzel oldu ama.
Çok çok
Yok hayır hocam
Devam hocam. Evet.
konuşuyorum.
konuşun.
Güzel.
Bak kardeşim, 2000 yılı 3. milenyum diyelim biz buna. 1990'lardan itibaren başladı ki artık bilim çağına gidiyor dünya. 20-30 sene sonra dünya kalın bir çizgiyle ikiye bölünecek. Bilenler, bilmeyenler. Bilenler efendi olacak, bilmeyenler sömürge olacak.
Hocam 1600 yıl önce Kur'an-ı Kerim'de var. El yusavi men ya'lem ve la ya'lem.
Tamam.
Bilenle bilmeyen bir olur mu?
Tamam hocam, yani bir de dünyanın o gidişatı vardı.
<laughs> Tamam.
Bilenler, bilmeyenler.
Devam hocam.
Bilenler efendi olacak, bilmeyenler sömürge olacak. Bilenlerin safında yer almak için bir tek şey gerekiyor. Bilim üreteceksin.
Peki.
Onu nerede üreteceksin? Domates tarlasında değil. Onu üniversitelerde üreteceksin. Kurnaz bir akıl devreye girdi. Bu milletin en hassas sinir uçlarına dokunan bir yarım metre bezi şöyle aldı, ortaya bıraktı.
Bu ülkenin
Şimdi
Çözümleri konuşalım mı?
çözümleri konuşacağız.
mütedeyyin aydınları da bu oyuna geldiler. Türk üniversiteleri 20 yıl yarım metre bezin kavgasını, türbanın kavgasını yaptı. Türkiye'nin üniversiteleri 20 yıl laboratuvarlarını çalıştırmadılar. Biz içindeyiz, bunu biliyoruz hepimiz. Ve mesela o dönemde 28 Şubat dönemini alın, bu zihniyetin mutlaka değişmesi lazım. Bir tane kimya profesörü lazım üniversitenize. 100 kişi müracaat ediyor. 99 tanesinin Nobel Kimya Ödülü var. Bir tane de Sünepe Atatürkçü rolüne yatmış, numaraya yatmış biri var. 28 Şubat sürecinde o 99 tane Nobel Kimya Ödülü alan adam alınmazdı, o Sünepe Atatürkçü alınırdı. 2002'den sonra AK Parti iktidara geldikten sonra gene bir kimya profesörü lazım. 99 kişinin gene Nobel Kimya Ödülü var ve üstelik Müslümanlar. Bir tane de Sünepe cemaatçi var. Onlar da cemaatçiyi aldılar.
Bravo.
28 Şubat'ın yaptığıyla bu yapılan arasında ne fark var kardeşim ya? Bu ülke kaybetti, bu ülke. Bu zihniyet değişimi olmazsa Türk üniversitelerinde, ben olsam kökten kapatırım hepsini. Bu akademik camiayla gitmez. Çünkü zihin yapıları buna uygun değil. Üniversite demek Türkiye'de bütün rektörlerde, hocalar da aynı şeyi düşünüyor. Lise 5, lise 6, lise 7, lise 8. Lise üstü eğitim veriyor. Lisede 10 ders birden görüyorlardı. Şimdi fizik bölümünde sadece fizik görüyor. Kimyada sadece kimya, tarihte sadece tarih. Böyle üniversite olmaz.
Savunma hakkımı kullanmak istiyorum.
<laughs> Buyurun hocam.
<laughs> Hocam şimdi bütün üniversitelerimizi demeyelim. Bütün fakültelerimizi demeyelim. Türkiye'de hakikaten hocam öyle demeyin.
Bir şey daha söyleyeyim sonra tenkit edin.
Gece gündüz çalışan, iyi işler yapan arkadaşlar var.
Mehmet Bey bak. Bak gözüm bak, onu demek istemiyorum.
Buyurun.
Bakın Tahran Üniversitesi. Ben o üniversitede 6 tane konferans vermiş adamım. Tahran Üniversitesi bizim köhne bir üniversitemiz olarak kabul edin. Teknik üniversite de değildir. Yani karışık sosyal bölümleri de var. Bütçesi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bütçesinin yarısı kadar. Orta Doğu'nun bütçesinin yarısı kadar. Laboratuvarları köhne. 35 yıldır o ülke ambargo altında. Hiçbir şey alıp satamıyor. O Tahran Üniversitesi bütün bunlara rağmen nükleer santral kurdu İran'da. İnsansız hava araçları yaptı. Bundan 6 ay önce kıtalar arası 2 tane balistik füze denemesi yaptı.
Hocam burada
Bana kardeşim İstanbul Teknik Üniversitesi veya Orta Doğu'nun Bir toplu iğne yaptığını söyleyebilir misin ya?
Hocam öyle demeyin. Yani ciddi patentler var bu ülkede. Şimdi ben hepsini tek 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 tek.
Geç. O zaman niye Aselsan'ı kuruyorsun ya? Niye TÜBİTAK'la uğraşıyorsun? Devlet oradan bir şey üretemeyeceğini gördü.
Hocam mevzu şu.
İdeoloji üretme çiftlikleri haline gelen bu üniversitelerden bir şey çıkmayacağını anladı. O yüzden Aselsan'a şey etti ya.
Hocam uzun yıllar çalıştınız siz. Bir üniversitede çalıştınız. Şimdi de çok şükür bir vakıf üniversitesinde, teknoloji temelli bir üniversitede rektörsünüz. Şimdi üniversite demek her şey demek değil. Üniversite devlet işbirliği, üniversite TÜBİTAK işbirliği, üniversite MİT işbirliği, bunlar önemli şeyler hocam. Şimdi birçok arkadaşımız yaptığı işi satamadığından şikayetçi.
Ya Mehmet Hoca, TÜBİTAK'tan projelerin alınan paralar bütün üniversiteyi topla. Teknik üniversitelerden yok. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gitti bütün paralar ya. Nasıl gitti? Süleyman Üniversitesi tek teknik üniversite mi var?
Yani şimdi bunlar artık savcılık konusu hocam. Yani biliyoruz.
Ben onu söylüyorum işte yani.
Yani TÜBİTAK'ın nasıl ele geçirildiğini biliyoruz.
Gözünü sevdim.
Hoca genel anlamıyla söylüyor.
ÖSYM'nin nasıl ele geçirildiğini.
Ben genel anlamıyla söylüyorum.
Ben anlıyorum, dertlisiniz. <laughs> Dertlisiniz de eyvallah.
Yüreğim yandığı için üniversiteyi teknik şey diyorum.
Biraz da moral vermemiz lazım.
Düşmanlığımdan değil.
Moral vermemiz lazım. Yani Türkiye'deki devlet haklı organizasyonu iyi çalıştırırsa Türkiye'de de az önce verdiğiniz İran modeli gibi şeyler çok olur. Dediğiniz çok doğru. Yani devlet motivasyon verdiği zaman sonuç alıyor. Şimdi şöyle örnek vereyim ben size. Biz yıllardır üniversitelerimizde lisansüstü tezler yaptırırız, değil mi? Bunlarda devletin kurumlarının bizden talepleri oluyor mu? <clears throat> Kimi hocamız diyor ki yok benden bir şey isteyen yok. Çocuk ne gelirse yapsın. Ne isterse o konuyu çalışsın diyor. Halbuki DPT raporları var. Bu ülkenin Enerji Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın yaptığı faaliyet çalışmaları var.
Bu YÖK ne işe yarar?
Buraları, evet,
Bir bilim politikası var mı YÖK'ün?
bu organizasyonu yapmak gerekiyor. Yani bir öğrenci akademik kariyerinin sonunda devlete, ülkeye ne katabilir? Bu soruyu sormak gerekiyor. Batı bu faydayı görüyor hocam. Batı pragmatik düşünüyor üniversitesinde.
Batı onu görür. Bak kardeşim, Mehmet Bey, lafı uzatmamak için söylüyorum.
Buradan dolayı sonuç. Bakın ben size örnek vereyim.
37 yıldır üniversite hocasıyım. Bir tek asistanın kendi hakkıyla girdiğini görmedim. Ya hemşericilik, ya bilmem ideolojik, ya particilik, ya efendime söyleyeyim cemaatçilik, ya futbol takımı taraftarlığı ölçüleriyle alınmıştır.
Siz kendi asistanınızı hakkıyla almışsınızdır ama hocam.
Ben liyakat ve ehliyet açısından Türk üniversitelerde, siyasette de böyle ya.
Eyvallah.
Siyasette de böyle kardeşim. Rahmetli Ecevit'in müsteşarı açıkladı ya. 200 tane danışmanı vardı hocam dedi, televizyonda açıkladı. İçlerinde hiç üniversite mezunu yoktu dedi.
Nasıl olur dediler. Biliyorsunuz dediler, Sayın Başbakan çok böyle hassas şair ruhluydu. Kendisi lise mezunu olduğu için. Efendime söyleyeyim alınganlık falan gösterebilir diye dedi. Hiç üniversite mezunu danışman kullanmadı. Ne anlatacaksın artık bundan sonra ya? Bu başbakan da böyle yapılırsa kardeşim üniversite rektörü de öyle yapar. Karayolları müdürü de öyle yapar.
Ama onu Sayın Demirel için anlatırlar. Fıkra mıdır bilmiyorum ama diyor ki efendim niye bu kadar çok danışmanınız var?
Yok yok yok, hayır.
Ne yapıyorsunuz? Bilmiyorum diyormuş. Bana hiçbir şey danışmıyorlar. Neyse.
Danışman şeyi Türkiye'de şöyle kurulmuş. Bak sistem doğru kurulmuş. Mesela adam diyor ki sen hukukçusun. Geldin seni Milli Eğitim Bakanı yaptılar. Bunu bilmiyorsun. Danışman kadroları onun için verilmiş. Milletvekillerine de ikişer tane danışman kadrosu veriliyor. Ama bütün bunlar ayak işlerini görmek üzere kullanılır. Fikirleri falan şuna buna danışmanları değil. Ben size söyleyeyim, siyasetçilerin danışmanları içerisinde hepsi ya sivil toplum, bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün tarikat ve cemaatlerinin birer tane adamı baş danışmandır. Bunu bilesiniz. Yoksa düşüncesinden faydalanılacak adam değil. Onu aramıyorlar.
Şimdi hocam,
Evet. Çözüm.
şimdi biraz çözüm konuşalım çünkü
Biraz çözümü konuşalım.
Ya siz hiç ara ve hiç reklam almıyor musunuz?
son... Yok hayır hocam, ara ve reklam almıyoruz.
Para sorunu yok.
Zaten son 45 dakikamız, öyle söyleyeyim size. Pardon, son bir saatimiz. Bir saat kaldı yayınımızın bitmesine. Şimdi biraz çözüm...
Paraya mı ihtiyacınız yok yoksa size reklam mı vermiyorlar?
<laughs> Bizim reklamları başta verdiler.
Hocam sohbetimizi bölmemek için.
Sohbeti bölmemek için, hani bu programı bölmemek için yayın vermiyoruz hocam.
Keyifli olduğu için.
Az bir zaman kaldı ama eğer mola istiyorsanız hocam biz size şey yapabiliriz.
Yok.
İsterseniz bir arkadaş eşlik etsin size.
Yok yok, tamam.
<laughs> Tamam peki, <laughs> tamamdır.
Tamam siz arkadaşlardan devam edin.
Oldukça canlı ve yaşayan bir program yapıyoruz bugün gerçekten. Şimdi bazı sorular var ki onlardan biri de şuydu. Mehmet Gök sormuş seyircimiz. Gerçekler net ve bir şekilde ortadayken buna rağmen ABD ve diğer ülkelerle siyasi ve stratejik ortaklık yapmak doğru mudur diye soruyor ki bu da benim sorularımdan biriydi ve hep hocam lütfen siz bize cevap verirseniz çözümlere geçelim.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle orada hemen gireyim. Yani bakınız az önce de söyledim. Uluslararası ilişkilerde, uluslararası şeyde interest vardır. Yani bize bunu menfaat çıkar diye şey yapıyorlar ancak ben bunu ilgi olarak, ilgi odağı olarak alıyorum. Yani ülkeler arasında menfaat ilişkileri vardır. Dostluk, hissiyat vesaire ikinci plandadır.
Aşk ve nefret yoktur.
Biz varsa da en şiddetlisi yaşanır, <laughs> ortaya konmaz. Şimdi demek istediğim şey şu. Örneğin Orta Doğu'da net örnek verelim. DAEŞ diye bir sorun var. Bu bir sorun. Orta Doğu içinde bir sorun, Batı içinde bir sorun. Çünkü adamlar gidiyorlar Batı başkentlerinde bombalayabiliyorlar ve bunu yaptılar. Hala yapma potansiyelleri, yani operasyonel potansiyelleri devam ediyor. Hocam kesmeyin, geleceğim hemen sizin demek istediğinize. Bununla mücadele edebilmek için bir şekilde bölgedeki insanlar etnik şeyini vermek istemiyor. A ya da B hiç önemli değil. Eğitilip donatılıyor.
Finanse ediliyor, IŞİD'in üzerine salınıyor, DAEŞ'in üzerine. Bakın ben burada çok müthiş bir iddiada bulunacağım.
Hocam.
DAEŞ bir gün ortadan kaybolacak, gayip olacak.
He.
Tamam? Bak kaybolacak, tamam mı? İşte asıl sıkıntı oradan başlayacak. Çünkü bundan tam 3 yıl önce Obama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde DAEŞ ile mücadele planını açıkladı. Bunu burada söyledik, çok hızlı geçiyorum. 1. DAEŞ'i bombalayalım. Zaten klasik bombala. 2. Amerika askeri sahada ayak basmayacak sahaya. 3. Bölgesel güçleri eğitip donatacağız. Türkiye'leri pardon, kimi kastediyorsunuz? İşte şimdi başımızın derdi bu. Asıl soru şu, Türkiye'nin endişesi demiştim başlangıçta. Asıl soru şu. DAEŞ ortadan yok olduktan sonra, bakın tekrar söylüyorum, yok olduktan sonra benim sınırımın dibinde A, B, C hiç isim vermeyi de lüzumlu görmüyorum.
O insan kaynağı ne olacak?
Tamam mı? Sınırımın dibinde eğitilmiş, donatılmış, finanse edilmiş ve savaş tecrübesi olan bir yapı ile ben karşı karşıya kalacağım. Ben bundan vatandaş olarak endişe duyarım. Ülke, hükümet elbette duyar. Bu ordumun güçsüzlüğü vesaire vesaire. Bu potansiyel derttir benim için. Bu şeyin sınırında yaratılmak istenen de tam budur şu an. Yalnız Amerika Avrupa ile stratejik ortaklık devam etmek zorunda. Çünkü Türkiye'nin çıkarları bunu gerektiriyor. Yalnız Batı'nın şunu anlaması gerek. Almanya'da, özür dilerim, Amerika'da verdiğim konferanslarda net bir şey söylüyorum. Bakın, Türkiye bölgenin aktif sınırları olan en önemli ülkesidir. Ve daha da önemlisi bölgedeki hassas dengeleri bilen, bunu gerektiğinde kullanabilen potansiyele sahiptir. Dolayısıyla Amerika'nın bunu Washington'dan oturduğunda da görebilmesi lazım. Türkiye bölgede yabana atılabilecek bir ülke değil hocam. Kesinlikle değil.
Ya hocam, DAEŞ olmazsa Amerika dünyaya ben burada niçin varımı nasıl izah edecek ya?
Yani
24 saatte DAEŞ biter. Silahını vermesin, parasını vermesin biter hocam.
hocam
CIA kontrol ediyor. CIA'nın yönettiği bir örgüt.
Amerika Irak'ta 1 milyon insan öldürdü.
Ha.
Kim ne sordu ya? Allah aşkına yani Amerika'nın buna ihtiyacı mı var?
Kimse sormaz zaten yani o var bu var. Hayır, oyunu kuran Amerika. Bütün terör örgütlerin arkasında Amerika var. Diplomasi aracı olarak kullanıyor ülkelerde artık.
Hocam buna katılıyorum.
Ha.
Yalnız itirazım bir noktada. Türkiye bu oyuna düşmüş, bu oyundan çıkamayacak karakterde bir memleket değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam.
Yani tespitlerimizle sanki, sözünüzü tenzih ederek söylüyorum size ama sanki böyle bir ifade gibi çıkıyor, Allah korusun.
Yok yok estağfurullah.
Yok öyle bir şey yani.
Hayır hayır çatışmıyor. Karşı değil.
Ha.
Aynı şeyleri söylüyoruz. Ben biraz açıyorum orada.
Eyvallah. Çok güzel.
Ben açıyorum sadece.
Katılıyorum. Katılıyorum hocam.
Yani bugün DAEŞ'in finansını kıssınlar, silah da vermesinler, bu iş biter. Oradaki Kürtleri ona karşı savaştırmak değil. Bakın Amerika Kobani'de tuttu. Oraya bir havaalanı kuracak. 400 bin dönüm arazi satın aldı. Hürriyet gazetesinin attığı manşet şuydu. PYD Amerika'ya kıyak yaptı. O kıyak kelimesini kullanmadı, başka bir kelime kullandı. Şimdi hatırıma gelmedi. Yani Amerika onu şey diyor diye. Neymiş kıyağı? Efendime söyleyeyim 1,5 milyon dolarmış. O arazinin ederi. Fakat PYD 750 bin dolara vermiş bunu. Bizim medyada bunu işte PYD kıyak. Ya ne kıyağı kardeşim ya? Amerika için 750 bin dolar, 1500, 1,5 milyon dolar para değil. Niye para veriyor oraya? Senin medyana da servis ediyor. Yarın masaya otururken PYD'ye meşruiyet sağlıyor ahlaksız. Sahibinden aldım diyor. Ulan kimi sahip ediyorsun sen? Oradaki PYD eşkıyasını o bölgenin sahibi olarak meşrulaştırıyor. Masada onu öyle oturtacak ve konuşacak. Derdi PYD falan değil. Derdi o Musul petrollerini daha emniyetli şekilde yeni bir hat açıyor. Lazkiye limanına indirecek. Bize diyecek o borularınızı da alın nereye üfürün. Bitti.
Erol Bey bir ekleme yapacaktı. Buyurun.
Yok, ekleme değil. Bence başlangıç olsun diye çözüm önerilerini söylemek istiyorum.
Evet, buyurun.
Belki geriye kalan saatte bunu konuşabiliriz.
Çözüm önerileri konuşalım ama sorular da var. Yani hangisini önce yapmak istersiniz bilemiyorum ama az önce konuştuğumuz şeylerle
Belki sorular da önemli
Tamam, soruları
alakalı.
olabilir değil mi?
konuşalım ondan sonra.
Yönlendirici.
O zaman şöyle söyleyeyim, bir seyircimiz güldürdü de beni sağ olsun sorduğu soruyla. Çünkü demiş ki bu soruyu sormazsanız hani dört duvar arasında oturun, <laughs> oturmanız lazım dediniz ya, Zeynep Hanım dört duvar arasında otursun demiş. İncirlik üssü kapatılmalı mı, NATO'dan çıkmalı mıyız? Benim bir ek sorum var. AB'ye üyelik konusunda ne düşünmeliyiz?
Ya bu arkadaşlar cevap versin de ben sadece şunu söyleyeyim. Benim söylediklerimi şöyle algılamasınlar. Bunlara hepsine rest çekelim, <laughs> ayrılalım. Bunlarla şey... Hayır, hayır. Biz bir apartmanda oturuyoruz. Komşuluk ilişkilerimizi geliştireceğiz. Ben sadece bunların oynadıkları oyunu halka anlatmak istiyorum. Yoksa devlet politikası böyle olsun, rest çeksin olmaz böyle şey.
Tamam. Buyurun hocam.
Ya ben soruya cevap verebilirim hem de.
Buyurun.